Yere düştü açıklama.
Yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında yeni gelişmeler savcıları birbirine düşürdü.
Bırak sen elimden. Kim o elimden?
İkinci operasyon için dosya hazırlayan ancak daha sonra dosya elinden alınan yetkili savcı Muammer Akkaş kendisine baskı yapıldığını söyledi.
Elimden çekmeyin.
Akkaş dosyanın alınmasından sonra hazırladığı yazılı metni gazetecilere dağıtırken konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Savcı Akkaş'ın açıklamasında karşılaştığı baskılar sebebiyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissettiğini belirterek, kanunun emri gereği gizli olarak yürütülmesi gereken soruşturmanın deşifre edilip basına yansımaya başlaması ve delillerin karartılmasına yönelik olarak önlem alındığını tespit etmem üzerine harekete geçmeden önce dosyayı 24.12.2013 günü Sayın Başsavcı Turan Çolakkadı ve Başsavcı Vekili Oktay Erdoğan'a ayrıntısıyla arz ettim ifadelerini kullandı.
Yere düştü açıklama.
Savcı Akkaş, suçlarla ilgili delillerin karartılmadan bir an önce toplanabilmesi için nöbetçi hakimlikten soruşturmayla ilgili alınan arama ve el koyma kararlarıyla gözaltına alma kararını emniyete ilettiğini belirterek operasyonda görev alacak şube müdürleriyle görüşmesine rağmen mahkeme kararının ve gözaltına alma kararının yerine getirilmediğini söyledi. Akkaş açıklamasında soruşturma yapmasına engel getirildiğini de belirterek bugün itibariyle bu soruşturma dosyasının içerisinde yer alan arama, el koyma ve gözaltı kararlarıyla birlikte gerekçe gösterilmeden uhtemden alındığını öğrendim. Bundan sonra sorumluluk İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı ve Başsavcı Vekilindedir. Tüm meslektaşlarım ve kamuoyu bilmelidir ki bir Cumhuriyet Savcısı soruşturma yapmam engellenmiştir. Dolayısıyla hem başsavcılık üzerinden hem de yargılama kararlarını uygulama durumunda olan adli kolluk üzerinden yargıya açıkça baskı yapılmış ve mahkeme kararlarının uygulanması önlenmiştir. Mahkeme kararlarını uygulamayarak sıralı amirler suç işlemiştir. Şüphelilerin önlem alması, kaçması ve delil karartmasına imkan verilmiştir ifadelerine yer verdi. Akkaş'ın bu açıklamasının hemen ardından Cumhuriyet Başsavcısı Turan Çolakkadı'dan bir açıklama geldi. Savcı Muammer Akkaş'ın yolsuzluk ve rüşvet operasyonu ile ilgili soruşturma yapmam engellendi şeklindeki sözlerinin ardından açıklama yapan İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Turan Çolakkadı, savcının yalan yanlış bilgiler verdiğini savunarak savcılar rastgele soruşturma başlatıp bitiremez dedi.
Vekiller veya Cumhuriyet Savcıları yaparlar.
Çolakkadı savcının açıklamasında yanlış bilgiler verdiğini belirterek bizim talimatımızda diyor ki soruşturmanın hukuka uygun olması için gizliliğe riayet edilecek. Buna riayet etmeyen, elindeki soruşturma bilgilerini medyaya aktaranların soruşturması başka savcılara verilir. Biz yüzlerce evrakı alır, başkasına verebiliriz. Bu yeni bir uygulama değil. Bir başsavcı vekilimiz, 5 savcımız inceliyor. Yani bu 5 savcı yanlış yapacak da tek savcı mı doğru yapacak? Bu gibi durumlar başsavcıya bildirilecek. Yönetmelik bunu zorunlu hale getirdi dedi.
Kaos olur. Her önüne gelen Kendiliğinden bir şey yaparsa.
Bu gelişmeler yaşanırken Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Adli Kolluk Yönetmeliğinde yapılan değişikliğin anayasaya açıkça aykırı olduğunu bildirdi. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'ndan yapılan açıklamada kuvvetler ayrılığı, yargı bağımsızlığı ve hukukun üstünlüğü demokratik hukuk devletinin olmazsa olmaz temel esaslarıdır. Yasama ve yürütme organlarına karşı bağımsızlığı korunan yargı, yönetenlere karşı yönetilenlerin güvencesidir denilen Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu açıklamasında 21.12.2013 tarihli Adli Kolluk Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik, yargı bağımsızlığı, kuvvetler ayrılığı ilkeleriyle Anayasanın 144, 159 ve Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 157, 160, 161, 164 ve 167. maddelerine açıkça aykırıdır ifadeleri kullanıldı.
Evet, Ankara Milletvekilimiz Emrullah İşler, Bekir Bozdağ Bey'den boşalan Başbakan Yardımcılığına geliyor. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, Adalet Bakanlığı'na geliyor. Sakarya Milletvekili Ayşenur İslam, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na geliyor. Antalya Milletvekilimiz Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa Birliği Bakanlığı'na geliyor. Kocaeli Milletvekili Fikri Işık, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na geliyor. İstanbul Milletvekili İdris Güllüce, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na geliyor. Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi, Ekonomi Bakanlığı'na geliyor. Samsun Milletvekili Akif Çağatay Kılıç, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na geliyor. Müsteşarım Efkan Ala, İçişleri Bakanlığı'na geliyor. Karaman Milletvekili Lütfi Elvan, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na geliyor. Ve böylece 10 bakanlıkta yeni bir süreç başlamış olacak.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan kabinede beklenen revizyonu gerçekleştirdi. Sürpriz isimlerin katıldığı kabinede Bekir Bozdağ'ın yerine Başbakan Yardımcısı Emrullah İşler getirildi. Emrullah İşler 7 Ocak 1960'ta Ankara'nın Kızılcahamam ilçesine bağlı Kuşçuören köyünde doğdu. Kral Suud Üniversitesi Eğitim Fakültesi İslami İlimler Bölümünde lisans eğitimini alan İşler, yüksek lisansını ve doktorasını Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Temel İslam Bilimleri Bölümü Tefsir Anabilim Dalı'nda tamamladı.
Herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden.
Sadullah Ergin'in belediye başkan adaylığı için istifa etmesiyle boşalan Adalet Bakanlığı'na AK Parti Yozgat Milletvekili Bekir Bozdağ getirildi. 1 Nisan 1965'te Yozgat'ta doğan Bekir Bozdağ, Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ve Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Uludağ Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Dinler Tarihi Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapan Bozdağ, kabinede daha önce Başbakan Yardımcısı olarak görev yapıyordu.
Yolsuzlukla ve yoksullukla mücadele konusunda.
Kabineye dışarıdan giren isimse İçişleri Bakanı Efkan Ala oldu. Ala, yolsuzluk soruşturması sebebiyle istifa eden Muammer Güder'in yerine getirildi. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden 1987 yılında mezun olan Ala, 2 yıl Sakarya Valiliği Maiyet Memurluğu, 1 yıl İngiltere'de hizmet içi eğitim yaptıktan sonra ikişer yıl Dernek Pazarı ve Kabataş ilçelerinde kaymakamlık, Tunceli'de vali yardımcılığı görevlerinde bulundu.
Gerçek olduğunu göreceksiniz.
Belediye başkanlığı için istifa eden isimlerden Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım'ın görevini Lütfü Elvan yürütecek. 1962 Karaman doğumlu olan Lütfü Elvan, maden yüksek mühendisi, ekonomist ve planlamacı. 2011 seçimleriyle yeniden meclise giren Elvan, halen Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanlığı görevini yürütüyordu.
Sayıştay Başkanlığı bütçe ve kesin hesapları ile.
Yeni Ekonomi Bakanı ise Nihat Zeybekçi. Daha önce Denizli Belediye Başkanlığı da yapan Zeybekçi, istifa eden isimlerden Zafer Çağlayan'ın yerine getirildi. AK Parti Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi 1961 yılında Denizli'de doğdu. Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesini bitiren Zeybekçi, İstanbul Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde yüksek lisans, London College'de ekonomi eğitimi aldı. Olaylı bir şekilde istifasını sunan Erdoğan Bayraktar'ın yerine getirilen isim İdris Güllüce oldu. İdris Güllüce 11 Şubat 1950'de Erzurum Hasankale'de doğdu. Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesini bitiren Güllüce, yüksek lisansını Gebze Yüksek Teknoloji Üniversitesi'nde yönetim organizasyon alanında tamamladı.
Haberleşme Türkiye'de farklı bir hale gelmiş.
Kabinede beklenmeyen değişiklik ise Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda oldu. Görevden alınan Nihat Ergün'ün görevini yine bir Kocaeli milletvekili olan Fikri Işık yürütecek. AK Parti Kocaeli Milletvekili Fikri Işık, 13 Eylül 1965'te Gümüşhane'nin Babacan Köyü'nde doğdu. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Eğitim Fakültesi Matematik Öğretmenliği bölümünü bitirdi.
Her yerde ortaya koyabilsin, sandığa yansıtabilsin.
AK Parti Antalya Milletvekili Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin yeni Avrupa Birliği Bakanı oldu. Çavuşoğlu yeni görev verilmeyen Egemen Bağış'ın yerine kabineye getirildi. Mevlüt Çavuşoğlu 5 Şubat 1968'te Alanya'da doğdu. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler bölümünü bitiren Çavuşoğlu, ABD Long Island Üniversitesi'nde ekonomi dalında master yaptı ve öğretim görevlisi olarak çalıştı.
Burada değerlendirmiş olacağız. Dolayısıyla
Kabinenin tek kadın bakanı ise Ayşenur İslam. İslam, belediye başkan adayı olan Fatma Şahin'den aldı görevi. İslam 1958'de İstanbul'da doğdu. Öğretim üyeliği görevinde bulunan Ayşenur İslam, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi İngiliz Filolojisi'nin ardından Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdi.
Yurt dışında da bunlar tekrar edildi ama
Kabinenin en genç ismi Akif Çağatay Kılıç oldu. Kılıç, Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan sorumlu olacak. Yeni Spor Bakanı Çağatay Kılıç, 2011'de Samsun'dan vekil seçilene kadar iç ya da dış her gezisinde Başbakan Erdoğan'a eşlik etti. Zaman zaman tercümanlığını bile üstlendi. 1976 Almanya doğumlu Kılıç siyasetçi bir aileden geliyor. Dedesi 5 dönem CHP'den Samsun milletvekili seçildi.
Sayın Başbakanımız rutin tasarruflarından birinde Sayın Mevlüt Çavuşoğlu kardeşimi Avrupa Birliği Bakanı, Baş Müzakereci ve Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği Müzakere Heyeti Başkanı olarak atadı. Ülkemize, milletimize, Avrupa Birliği sürecimize hayırlı uğurlu olsun. Değerli arkadaşlar, herkes şunu bilsin ki AK Parti çok büyük bir ailedir. Bu ailenin içine fitne sokmak isteyen, bu aileyi bölmek isteyen mihraklar hep oldu. Eminim bundan sonra da olacaktır. Ama bu zamana kadar nasıl fitne tohumunu biz kardeşlikle yok ettiysek, bundan sonra da bütün bu çabaları, bütün bu komploları, bütün bu tuzakları inşallah hayal kırıklığına da birlikte uğratacağız. Bugün inanın bana hiçbir burukluk yaşamadan, büyük bir gönül rahatlığıyla bu görevi Mevlüt kardeşime devretmekten onur duyuyorum.
Başbakan yardımcısı sıfatıyla yürüttüğüm bakanlık görevini bugün çok değerli, donanımlı, birikimli, başarılı, disiplinli ve çalışkan bir milletvekili arkadaşım olan Ankara Milletvekilimiz Sayın Emrullah İşler Beyefendi'ye devretmekten büyük bir onur duyduğumu ifade etmek isterim. Umuyorum, diliyorum ki çok büyük başarıları Emrullah Bey Başbakan Yardımcımız olarak yerine getirecektir. Ben de her zaman kendisine destekçi olacağım.
Şimdi şahsıma, aileme ve hakikaten çok üzüldüğüm değerli çalışma arkadaşlarıma ustalıkla düzenlenen bir komployla karşı karşıyayız. Ve bundan dolayı da bildiğiniz gibi dün itibariyle Sayın Başbakanımdan görevimi affı istedim. Aslında bu komplonun başladığı ilk gün 17 Aralık günü sabah saat 7'de bu operasyonu başlatmışlardı. 7.30'da beni arayan, benim hakikaten çalışmaktan şeref duydum, onur duydum. Benim liderim Sayın Başbakanımız beni aradığında saat 7.30'da kendisinden Sayın Başbakanım ben görevden affımı istiyorum dedim.
Milli irade çok önemli. Biz hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diye yola çıktık. Çetelerin, mafyaların, bir takım güçlerin, Bizim yolumuzu kesmesine asla fırsat vermedik. Ben çok iyi hatırlıyorum. İlk milletvekili oldum. Sayın Genel Başkanımız başbakan olamamıştı ve bir hukuk kararıyla genel başkanlığı da elinden alındı. Çok iyi hatırlayın siz de. Biz o gün eski genel merkezde Sayın Genel Başkanımız yurt dışına çıkarken yeniden genel merkez, genel başkan seçerek yurt dışına çıkardık sabahın 8'inde. Gittik yeniden genel başkan seçtik. Dolayısıyla ben bu noktalarda ne zaman bir kör düğüm olsa millet geliyor, bu kör düğümü açıyor, çözüyor. Milletin sağduyusu ve feraseti her türlü oyunu bozuyor, her türlü tuzağı bozuyor. Bir de biz tuzakların üzerindeki Allah'ın tuzağına iman eden bir ekibiz. Göreceksiniz buradan çok daha güçlenerek çıkacağız.
Efendim.
Geldiğimiz nokta bir görev değişimi. Biz görev adamıyız. Biz takım oyuncusuyuz. Bir maraton koşucusuyuz. Ben yarın Sakarya milletvekilimize bayrağı teslim edeceğim. O aldığı yerden çok daha ileriye götüreceğine olan inancım tamdır.
Sivil hayata hazırlık için bir zamana da ihtiyacımız vardı açıkçası. Çünkü 3. dönemden sonra artık siyasi görevlerde, parlamenter düzeyde bir siyasi görev yapmayacağız. Tabi bu değişiklikler <clears throat> bir takdir meselesi. Buna nasıl baktığımı, nasıl inandığımı az önce ifade etmeye çalıştım. Ama bir konjonktürde olmasından dolayı böyle basın yayın organlarında çok değerlendirmeler oluyor tabii ki. Gayet normal bu değerlendirmelerin olması. Yani konjonktürle ilgili değerlendirmeler yapıldığında, şimdi bazı arkadaşlarımız belediye başkan adayı oldukları için zaten bakanlığı bıraktılar. Bazı arkadaşlarımız bir takım iddialar, soruşturmaların selameti açısından bıraktılar. Benim bir belediye başkanlığıyla alakalı bir rolüm olmayacak. Yani <laughs> böyle bir değerlendirme yapanlar olursa bundan önce söylemiştim. Yani yeni dönemde herhangi bir şekilde bir belediye başkanlığı adaylığı nedeniyle bırakıyor değilim. Herhangi bir soruşturmanın konusu da değilim. Çok şükür öyle bir konuyla muhatap olmadık şimdiye kadar. İnsanları neyin yoldan çıkardığını biliyorum. Yani insanları servet arzusu, şehvet arzusu, şöhret arzusu yoldan çıkarır. Bunların ne kadar yoldan çıkarıcı işler olduğunu biliyoruz. Allah'a şükür parayla pulla işimiz olmadı.
Sayın Başbakan dün hükümet değişikliğini gerçekleştirdi. Ama aslında hükümette bir revizyon yapılmamıştır. Hükümet düşmüş ve yeni bir hükümet kurulmuştur.
Yeni bir hükümet kurulmasının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güven oylaması gerektirdiğini düşünen Sayın Başbakan, güven oylamasında yaşanacak herhangi bir sıkıntıyı göze alamayacağı için hükümet değişikliğini kabine revizyonu olarak Sayın Cumhurbaşkanı'na sunmuş ve kamuoyuna da öyle takdim etmiştir.
Düşük profilli bir kabine, erken seçim galiba kapıda. Başbakan suçüstü yakalanmıştır. Herkes bir numaranın kim olduğunu çok iyi biliyor. Başbakan yok bunda komplo var, dış mihraklar var. Bunları geçeceksin. Sen bunları geç. Bak bakanın ne dedi? Ben başbakanın onayıyla yaptım bunları dedi. Bakan bunu dedi. Sonra istifa etti. Bakan bunu söylüyor. Sen hala komplo var diyorsun. Bir numara sensin. Bakanın istifası yetmez, senin de istifa etmen lazım.
Bunlar kanalizasyondan çıkmamışlar. Boğazına kadar meğerse pisliğe batmışlar. Belediyesinden bakanına, bakan yakınından çocuğundan akrabalarına kadar hepsi bu işlere bulaşmışlar. Bunların işte bugüne kadar saklamaya çalıştıkları, BDP'yi suçlayarak, bizleri suçlayarak örtmeye çalıştıkları buymuş meğerse. Bunlar yenilir yutulur iddialar değil. Ve inanın ki bu daha buzdağının görünen yüzü. İl ilçelerde yaşanan yolsuzlukların haddi hesabı yok. Başbakan paralel devleti, derin devleti bahane ediyor olabilir. Ama sen yolsuzluğun, hırsızlığın üstüne gitmezsen, sen de dahil kim varsa hesap vermek için halkın karşısına çıkmazsanız asıl paralel devlet o zaman güçlenmiş olur. Paralel devletten hesap sormak istiyorsan hırsızları korumayacaksın. Hırsızlığı korumayacaksın. Bu şekilde paralel devletten hesap sorulmaz.
Siyasi atmosfer gergin, ekonomik tablo karamsar, sosyal barış problemli ve toplumsal denge bozuktur. 61. Cumhuriyet Hükümeti ahlaken iflas etmiş, demokratik itibar açısından helak olmuş, yolsuzluğun kulvarında tüm güvenirliğini kaybetmiş. AKP hükümeti sanki suçüstü basılmış gibi şaşkın, titrek ve çaresizdir. Hükümetin siyasi meşruiyeti ağır bir darbe almıştır. Görüldüğü kadarıyla yolsuzluk ahtapot gibi ülkemizi sarmıştır. Hırsızlık safrası, kanunsuzluk uru, usulsüzlük virüsü hükümetin tam organlarına sirayet etmiş ve yerleşmiştir.